Hepinize
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Teyfik arkadaşımla beraber Bil Bakalım Kim oynayacağız. Sen de söyleyeceklerini diyebilirsin Teyfik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öbür günler gelemedim çünkü annem izin vermedi ama bir sefer geldim. O zaman videoya geçelim. Hadi.
Evet, o zaman videomuza geçelim.
Hadi. Hadi ben kendi yerime çıktım.
Tamam, ben de. Hadi bakalım, ilk soruyu kim sorsun? Ben sorayım o zaman, ben yetkili oldum.
Tamam sen sor.
Ama eşya seçeceğiz. Ben bir tane eşya seçeyim.
Tamam.
Hangisini?
İstediğin seç. Ben de bir tane istediğim.
Tamam. Ben seçiyorum.
Tamam ben de seçiyorum.
Şunu seçsem bulamaz. Tamam. Bunu seçtim.
Aa, bir dakika, benimki aldım ama yere düştü.
Sandığına git, oradan al, geri koy oraya.
Tamam. Tamam. Koydum.
Tamam, o zaman soruyorum.
Sor.
Senin eşyanda mavi renk var mı?
Yok.
O zaman mavi olanların hepsini sileceğim, değil mi?
Evet. Ben siliyor muyum?
Bazı bir yerleri. Yok, sen silmeyeceksin.
Ha, tamam.
Bir dakika. Mavi yoksa şunu. Oyunumuz biraz donduğu için arkadaşlar maalesef.
Biraz da acele ediyoruz muyuz biz? Acele mi edeceğiz?
Yo, acele etmeye gerek yok. İki bölüm de olabilir. Şu mavi olanların hepsini tamam kırdım.
Tamam.
Söktüm yani.
Evet, mavi değil. Senin bloğunda sarı var mı?
Benim evet.
Tamam.
Sarı var. Sarı olmayanların hepsini kıracaksın şimdi. Ay, kıracaksın derken sökeceksin.
Söktüm bir dakika.
Kendi eline almayacaksın. Şu huniler var ya.
Hunileri atacağım.
Hunilere atacaksın, yoksa kaybolur.
Bunları tamam. Başka sarı var mı diye bakıyorum. Tamam. Bunlar sarı sayılıyor mu?
Kesin videoya ses çıkmıyor. Turuncular onlar atmıyor. Ne olur?
Tamam. Tamam. Devam.
Tamam. Senin eşyan ekipmanlardan oluşan bir şey mi?
Hayır.
O zaman bütün ekipmanları ben siliyorum. Şu üstüme gelmesin. Hunilere düşecek çünkü.
Ekipman değil.
Bu da. Bu da tabii. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Tamam.
Tamam. Şimdi sen bana soruyorsun.
Yok, ben sana sormuştum ya. Hani eledim ya. Ben elediğim için sen bana soracaksın.
Renginde
Bence videoya ses gelmiyordur.
turuncu.
Onu söyleyeyim de.
Renginde turuncu var mı?
Rengimde mi?
Evet, turuncu.
Yok. Turuncu olmayanların hepsini ele şimdi.
Tamam, geliyorum. Turuncu.
Turuncuların hepsini eleyeceksin yani.
Tamam. Evet. Evet.
Tamam. Soruyorum. Seninki maden mi?
Evet.
Allah Allah. İnşallah ikimiz de aynı şeyi seçmemişizdir. Maden olmayanların hepsini o zaman bayağı bir eleyeceğim.
Maden mi? Benim evet. Öyle değil mi Kadir?
Elemedim daha, bir dakika. Ay şu elim geldi. Dur şunu bırakayım da bir dakika. Şunu at. İleri gitsin. Eliyorum şu an. Çok iyi bir
Kadir senin çürümüş balığın orada mı? <laughs>
ne çürümüş balığı ya.
Burada çürümüş balık var da niye koydum bunu anlamadım. Neyse. Tamam. Ben sandığıma bakacağım.
Maden.
Sandıkta bakacağım.
Şimdi bakmayacaksın.
Tamam.
Şimdi bakmayacaksın. Haksızlık olur.
Tamam. Yani ilk çok mu düşüren mi kazanacak? Çok az mı düşüren?
Çok düşüren.
Çok düşüren. Hadi kazandın sen o zaman. Hadi soruyor. Sen mi ben mi?
Bir dakika. Son şu ikisini de atayım, yanlışlıkla elime geldi.
Hı.
Niye gitmedi? Bunların içi herhalde oldu. Yok.
Ay.
Sandık mı tıkandı benim ya?
Ben farklı oynuyorum. Hadi ben farklı oynuyorum.
Tamam.
Hadi.
Şuraya atayım. Gerisini.
Bir, bir, bir.
Tamam.
Tam gidiyor.
Hadi ya. Ay. Dur bekle. Hadi artık ya şu eşek de bir gitmedi. Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu bu şehri yani ben yapmadım ama Kadir'le bir tane arkadaşım, Kadir'in bir tane arkadaşı var.
Bu arada ses videoya gelmiyor. Sen sabahtan beridir boşuna konuşuyorsun. Çok şey sessiz konuşuyorsun.
O zaman hayır.
Neyse tamam, ben eledim maden olmayanların hepsini.
Tamam.
Şu an arkadaşlar görüyor.
Tamam. Tamam, soruyorum.
Sor.
Renginde seçtiğin şey elmas mı?
Hayır, bu tahmin oldu. Elmas değil.
Tamam, ben bütün onları eliyorum.
Elmas olanları ele. Zaten <clears throat> iki tane elmas var. Bir tane cevher olan, bir tane de taşlı cevher olan.
Hemen
Şunları da geri koyalım. Bunları kırdık.
başka.
Tamam, iki tane elediysen ne diyorsun?
Tamam, bitti.
Tamam. Senin seçtiğin eşyada yeşil renk var mı?
Yok.
O zaman şunları eliyoruz tekten. Şu da elendi. Tamam. Benim kaç seçenek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kalmış benim. Ben iyi eledim ama ya. Ana.
Ne oldu?
Bağlantı çöktü arkadaşlar. Bir dakika lütfen. <laughs> Ya.
Oha, çok kötü çöktü.
Bağlantı çöktü.
Çok kötü çöktü lan. Ben öldüm.
Şu an kontroller bende değil arkadaşlar. Ha şükür.
Ne oluyor?
Tamam.
Geldi.
Sor bakalım sorunu.
Renk seçtiğin şey üstünün rengi yeşil var mı?
Yok. Aynı soru oldu ama olsun.
Yani seçebiliriz. Kadir çimen oluyor mu? Çimen.
Çimen olmuyor ki. Çimen maden mi?
Kahverengi.
Allah.
Tamam.
Tamam, soruyorum.
Tamam, sor.
Senin seçtiğin eşyada yani taşın içinde madende bulunan bir eşya olarak yani nasıl desem.
Hayır. Hayır, yok.
Taşla o zaman üstünde taş olan madenlerin hepsini kıracağım.
Tamam, kır.
Oo, 1 2 3 4.
Kadir. Senin seçtiğin
Evet.
şey
Evet.
altın mı?
Altın değil.
Tamam. Ben altınların hepsini kırıyorum.
Şunlar da şunlar. Bilmek gerek.
Ben hepsini kırdım. Tamam. Tamam. Altın olan kim kaldı? Var mı? Yok. Tamam.
Senin seçtiğin blok Nether'da bulunur mu?
Hayır.
O zaman Kovas da gidiyor. Eyvallah. 3 seçenek kaldı.
Senin seçtiğin altın değil de öbürü vardı ya, altın gibi şey.
Demir.
Yani demir.
Hayır değil.
Sadece tek bir şey.
Tamam.
Tamam. Ben o şeyle olanların hepsini kırıyorum.
Demirlerin hepsini.
Demirlerin hepsini kırıyorum. Kırıyorum, kır kır kır.
Bekliyorum, bekliyorum seni.
Bir dakika bir. Hemen işini yok, tamam.
Videonun dakikası çok ilerlemiş ama zaten bir kere oynayacaktık bunu. Şimdi soruyorum.
Sor.
Sormak değil de tahmin edeceğim. Senin seçtiğin maden demir külçesi mi?
Doğru bildin.
Bakayım. <laughs> Gerçekten ne kadar kaldı? Abo.
Bak bu.
Hadi gel bakalım o zaman. Bakıyoruz. Benimki sandık sonuna kadar dolu. Seninki de ben bildiğim için o zaman ben kazandım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yani bu videomuzu da beğendiyseniz ikinci bölümünü çekebiliriz. Ben bir ara bunları düzeltirim yeniden sandıklardan toplayıp arkadaşlar. Yani inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Gel Tevfik şurada.
Tamam.
Bitirelim videomuzu da. Evet, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir diyeceğim. Oğlum, Ufak bir sorun çekeceğiz. Evet arkadaşlar, inşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni bölümünün gelmesini istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teyfik, sen de söyleyeceklerini söyle ve videoyu kapatalım.
Arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız 100 abone gelmesini istiyorum.
100 abone de çok değil mi yani? Bir abone olsun yeter.
Bir abone olsun yeter.
Evet arkadaşlar.
Bir.
O zaman bay bay.